Bütün yolculuğum bir yalanmış. Onurum kırıldı.
Açmaz oldu. Tez gel yarim, tez gel, tez gel.
İle başlayan şehir ismi Adana olabilir. Adana A.
Haydi haydi lolo,
Pétard entre mes dents. Bah ouais, bah ouais. Shorta bécane, di di de de.
Shimmy ya, drink, swalla, shimmy shimmy yeah.
Bence bugün ya yeneriz ya yeniliriz ya da maç berabere biter.
Galatasaray-Fenerbahçe maçı ertelendi.
Kardeş Suudi Arabistan Krallığı'nın milli günü kutlu olsun.
Atı sürdüm daşlığa, soxum bela qardaşlığa.
Kaslarımdan irkilme, zannetme ki şişirme. Hepsi doğal bunların.
Bas gaza aşkım, bas gaza. Hiç durma da bas gaza.
Geçiyor oğlum, yaşın geçiyor. Elinde ne sanat var, ne bir şey var. Nereye kalacaksın? Çalışmıyorsun. Çalışmıyorsun, çalışmıyorsun.
Her gün dışarıda çalışıyorum.
Gittin 3 ay, gittin 3 ay çalış.
Better lock your phone. I'm looking in the Won't take a lot to catch.
Musto sesini aç. Burada bir mekana en büyük jest.
Kanka salondaki le koltuğu sporcuya sattım, kızma. Yemin ederim bugün 3'e katlayacağım 2 maça basıp. Vallahi alacağız yenisini, salonda oturmuyoruz zaten koyayım. Ya sen mal mısın? Yatacak yerimiz kalmayacak. Senle çıktığım günü s**m koyayım. Sakin.
Galaksilerde raks ederken şuuruna dostum, hayaksilerde dolup taşar umudum. Hadi gazla al bir de buradan yak sadrazamı ikram.
Kurdistan? Okey.
Gözüm şişene kadar ağlamak istiyorum. İçip sabaha kadar bayılmak istiyorum. Caddelerde dolan.
Simite gevrek deriz, çekirdeğe çiğdem, kordon elektrik aleti değildir, kumru da kuş değildir. Yengeni yeriz, sen sigorta dersin biz asfalya uzatmayız. Gidiyorum geliyorum deriz. Domates domat işte, bir oturuşta 60'ar 80'er midye yeriz, biz kim miyiz İzmirliyiz.
Tuttuğum ilk İzmirli'yi sikeceğim yetti artık.
Yavrum diri diri yavrum iki yap beş yap geri gel geri gel limon limon.
Diyarbakır'da bulvar yapılıyor, Şeyh Said Bulvarı oldu adı. Elhamdülillah. Şeyh Said bir İslam kahramanıdır. Şimdi gümbür gümbür Şeyh Said hain değildir konuşuyoruz.
Beşiktaş'taki çaycı abiyle konuşuyorduk, iyi ki okumamışım, şimdi 9000 TL alıyorum, okusam 11.000 TL alırdım, 2000 lira için o kadar uğraşmaya gerek yok dedi. Peki abi kültür falan dedim. Mantar mıyım oğlum ben de? Kültürü çayını iç sik dedi, enseme şaplak attı, nereye şikayet ederim bunu?
Oğlum bu adam çekmiş mi ne olmuş, boyumu kısalıyor gittikçe ameke.
Adı da aleyküm selam Barzani tarzı bir şey. Abdüsselam Bezirgan amk, aleyküm selam Barzani ne amk. Hay ağzına dillo sokayım, haklısın. Beyler, bayanlar, telefon düştü, komple ekran gitti. Sadece namaz vakitlerini gösteren kısım sağlam. Hadi ateistler bunu da açıklasınlar.
Şaka yapıyor sanıyordum, gerçekmiş amına koyayım, Lidya'yı anlarımda uçurum ne av. Hem güzel isim değil mi İnci?
Güzel. Ben net Lidya koyardım.
Parayı bulur köşeyi döner diye mi?
Hayır. Hoş isim. Erkekte uçurum ya da doğu.
Ne diyorsun? Amına koyayım.
Gayet iyi bence kanka. İsmin Hıdırcan amına koyayım.
Videoya bir like atmıyorsunuz, abone olmuyorsunuz bu kanala. Niye? Abone olun şu kanala hadi bak.
If you leave me, I could die, I swear.
You are like the oxygen I need to survive. I'll be honest.
Oğlum siz ne yapıyorsunuz? Asas hadcık.
Out in Cali, they love me. Down in Valley, they love me. Out in Valley, they dumbin'. Out in Maui, we comin'. Poppin' out in Bengali, looking just like a dolly. With a pretty Somali.
Derdim olsun, kadehler dolsun. Al bir de buradan yak sadrazamın ikram. Ben dilenci şair hiç.
Erken oturdun ama olsun.
Sınıfta en iyi Kur'an okuyan bendim. O yönüm ağır basıyordu. Hep böyle merak ediyordum. Ne demeye çalışıyor? Biz neyi anlamamız gerekiyor?
Senin için ağlar mıydım bileydim.
E pra começar o final de semana no traje vou ter que tá chique bacana. Forte, forte, se não tá de Lacoste, não sei se vou usar o lacinho ou campana. E o crocodilo.
Abi selamünaleyküm. Aleykümselam. İsmim İbrahim Yılmaz. Instagram'da 15 milyon takipçim var.
Truth ain't pretty, but coming from that pretty mouth, the truth is fitting. 'Cause you ain't never talking loud and you know plenty. You know what I'm talking about, 'cause you just get me, yeah, you so pretty.
La Osmanlı torunlarıyla Arap sevicilere soruyorum. Yukarıda ne yazıyor oğlum?
Taş taş üstünde, ağaç tepe üstünde, sıkılınca gel otur, sen de benim üstümde.
Diyarbakırlıymış, adı Bahtiyar, suçu sosyalmakmış, öğrendiğim kadar.
Abi ben seni geçtim bak.
Evet. Beni geçtin şu an.
Aklımı sorma, çoktandır kayıp.
Aklımı sorma,
İtirazım var bu zalim kadere.
Suriye ilk yerli uydusunu uzaya göndermeyi planlıyor.
Adamlar Suriye'deki tüm it kopuğunu bize iteleyip muasır devletler seviyesine çıktılar amk fark ettiniz.
Ez kız idiyotanım. Bu paylaşımı geri çek. Oğlum ben seni öldüreceğim.
Hadi asla istisnalar kaideyi bozmaz. Bu civan bu civarda fazla tozmaz. Elimi verdim, kolumu kaptım, gözümü çektim, aklımı aldım. Yaşam mı ben mi bedbahtım? Sallanırsa da yıkılmaz tahtım.
Zur. Mavili çavuşu tokatlıyor.
İskender 32 yaşında öldüğünde sınırları Doğu Karadeniz'i almayıp dehasının yüceliğini göstermiş.
Mr. Redden, is there anything you want to say on your own behalf before I pronounce sentence?
Yes, Your Honor. I just want to say that I stand before you as a much better person today than who I was, and I'd like to prove it by expressing my gratitude with a heartfelt hug.
Ben bir kapatayım, sen bir gör, sonra tekrar açarım.
Oğlum 150 kilo kafana gelirse ne olur?
Vallahi acır. Uf olur, uf.
Çok garip bir his ya. Yerin altına iniyoruz.
İşte gidiyorum. Bir şey deme.
Unutturamaz ihanetini. Öyle bir kader ki bu, öyle bir ceza bana. Bin kere vursan da ölmem, ölmem.
Akşamlar bir roman gibi biterdi. Cezabel kan içinde yatardı. Limandan bir gemi giderdi. Sen kalkıp ona giderdin. Benzin mum gibi giderdin. Sabaha kadar kalırdın. Hayırsızın biriydi fikrimce. Güldü mü cenazeye benzerdi. Hele seni kollarına aldı mı felaketim olurdu. Ağlardım.